Hasata'nın YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. Hasata ile birlikte hazırladığımız Aslını Korumuş Ramazan Lezzetleri serimizde bugün sizler için önerdiğim menüde ekşili lebeniye çorbası, çömlek kebabı ve fıstıklı kadayıf var. Bu tarifler içerisinden tarihten gelen bir lezzet olan çömlek kebabını sizler için ben ellerimle hazırlayacağım. Gelin şimdi önce malzeme listemize bir göz atalım. 2 su bardağı hasata Kırşehir koçbaşı nohut, 6-700 gram kuşbaşı et, 2 kuru soğan, 1 baş sarımsak, 3 adet defne yaprağı, 2 yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, birer çay kaşığı sumak, susam, kekik, karabiber, tuz. Ağzını kapatmak için de biraz un ve su kullanacağım. Şimdi soğan ve sarımsaklarımı irice doğrayacağım ve sonra tüm malzememi geniş bir kapta karıştıracağım. Şimdi sarımsaklarımı da iri iri doğruyorum. Soğan ve sarımsakları güzelce doğradım. Şimdi etimi geniş bir kaba alıyorum. Kuzu kuşbaşı kullandım. İsterseniz yumuşak dana eti de kullanabilirsiniz. Üzerine soğan ve sarımsağı ilave ediyorum. Şimdi üzerine kekik ilave ediyorum. Sumak ilave ediyorum. Sumağı ilave ettim. İsterseniz tane sumak kullanabilirsiniz. Sumak et yemeklerinde önemli bir role sahiptir. Bu da midede hazmı kolaylaştırır. Eğer sumakla bir et pişirmezseniz veya sumakla bir eti yemezseniz midenizde 10-12 saat boyunca etin sindirilmesiyle ilgili mideniz yorulur. Ama sumak kullandıysanız bu süre neredeyse yarı yarıya düşer. Şimdi sumaktan sonra üzerine biraz susam atacağım. Biraz defne yaprağı atacağım, 3-4 dal. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Hemen tuzunu ve karabiberini çekeceğim. Ve son olarak üzerine Hasata'nın Kırşehir Koçbaşı nohutunu ilave edeceğim. Nohutumu akşamdan ıslamıştım. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar orta ısıda haşladım. Şimdi süzeceğim. Sonrasında yemeğimle beraber çömlek kebabının içerisinde pişmeye devam edecek.
Üzerine nohutu ilave ettim. Hasata'nın Kırşehir Koçbaşı nohutu adı üstünde Kırşehir bölgesinde yetiştiriliyor. Ve her pakette aynı hasatın mahsulünü içerdiği için bu sayede eşit sürede ve aynı pişiyor. Lezzeti de gerçekten diğer nohutlara göre hem çok farklı, hem dolgun, hem de iri taneli. Şimdi nohutu da verdikten sonra üzerine biraz zeytinyağı ilave edeceğim. Ve hepsini güzelce karıştıracağım. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Şimdi hemen buraya testimi çıkartacağım. Ve içerisine yavaş yavaş bütün malzememi yerleştireceğim. Şimdi biraz içerisine malzemeyi atıyorum. Sonrasında buradan parça parça tereyağı kopartarak araya ilave edeceğim. Aslında çömlek kebabını günümüzde testi kebabı olarak biliyoruz. Ve Nevşehir'de, Yozgat'ta, İç Anadolu'da birçok ilde yapılmakta. Fakat bugünkü tariflerde domates, yeşil biber, kırmızı biber gibi birçok sebze de içeriyor. Fakat benim bugün sizler için hazırladığım bu tarif bulabildiğim en eski tarifi. Geçmiş dönemlerde bu yemeğe avcı kebabı da denirdi. Aslında sanırım ismi de şuradan gelmekte. Av hayvanları da çömlekte bu şekilde odun ateşinde pişirilirdi. İsmi oradan da gelmiş olabilir. Ama içerisindeki sumak, nohut, defne yaprağı, diğer tarafta susamı bugüne kadarki gördüğünüz testi kebaplarının haricinde bambaşka bir tarifi oluşturuyor. Ve gerçekten lezzeti de diğerlerine göre çok daha farklı. Şimdi tüm malzememi testiye doldurmaya devam ediyorum. Ve araya tereyağı ilave ediyorum. Hazırladığım etli ve nohutlu karışımı güzelce testinin içerisine doldurdum. Şimdi sıra geldi unla hamur tutup üzerini kapatmaya. Unumu bir kaba ilave ediyorum. Üzerine az az su vereceğim şimdi. Hamurumu yoğurdum. Şimdi böyle bu şekilde açıyorum elimle. Ve testimin kapağı olarak bu şekilde kapatıyorum. Kenarlarını hafifçe sıkacağım. Böylelikle buharı içinde kalacak ve bütün et hızlıca yumuşayarak pişecek. Şimdi doğruca fırına gideceğim. Çömlek kebabım hazır. 180 derece fırında yaklaşık 1 saat 15 dakika pişirdim. Yavaş yavaş şimdi üzerindeki hamuru alarak servis tabağının içerisine yemeğimi servis edeceğim.
Hasata ile birlikte hazırladığımız aslını korumuş Ramazan lezzetleri ile ilgili birçok tarifimiz var. Tariflerden haberdar olmak için Hasata'nın YouTube kanalına abone olmayı ve bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Çömlek kebabımı hazırladım. Yanında neler vardı bugün sizler için seçtiğim menüde? Ekşili lebeniye çorbası ve fıstıklı kadayıf. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.